Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Dün Amerika Merkez Bankası faiz indirim kararını açıkladı ve elli baz puanlık indirim yaptı. Bu indirim bizim Merkez Bankamız üstünde de faiz indirim baskısını arttıracaktır. Bugün P P K toplantısı sonucunda verilecek mesajlar bu bağlamda çok önemli ve piyasa oraya odaklanacak. Verilecek mesajlardan bağımsız bir şekilde artık bu konjektürde, bu noktada faiz indirim sürecinin çok da uzamayacağını öngörmek zor değil. Zaten en geç ihtimalle Ocak ayı düşünüyor, düşünüyordu piyasa. Bunun biraz daha geri çekileceğini düşünürsek çok da bir zaman kalmadı faiz indirimine. Ki piyasanın da bunu önden fiyatlayacağını uzun zamandır söylüyorum. Ki belki de bu yükseliş onun yükselişiydi. Ama tabii bunları teyit alarak gitmemiz gerekiyor. Teknik anlamda biliyorsunuz ilk önce şu bölgeyi çizmiştim. Üstüne çıktığında ferahlar demiştik. Üstüne çıktı, sonra buralara geri gelmesi de doğal olur dedim. Hatta buraya gelince de buradan yükseliş beklediğimi açık açık söyledim canlı yayınlarda ve şimdi buraya geldi. Yükselişin tam teyidinde günlerde söylediğim gibi şu kırmızı bölgenin üstünde kapanış görerek alabileceğiz. P P K'nın açıklamasını din-, dinlerken aynı zamanda teknik olarak da bu seviyeleri takip edeceğiz ve sonrasında daha güçlü fikirlerde bulunabiliriz. Amerika tarafına gelirsek dün yaptığım konuşmalarda yirmi beş ya da elli baz puan indiriminden bağımsız düşüşlerin fırsat olarak bilinmesi gerektiğini söylemiştim. Orada da dalgalı hareketler devam ediyor. Pozitif görüntüsü var bugün vadeli tarafta. Burasıyla ilgili de yine olası bugün enteresan düşüşler gelirse ben buraları alış fırsatı olarak, e, kademeli şekilde dağılacak bir süreç olması gerektiğini düşünüyorum. Aynı şeyi dün gümüş için de söylemiştim. Hatta gümüş için şu bölgeyi çizdik. Tam oradan satış yedi. Sonra dün şu yeşil bölgeyi çizdim talep bölgesi diye. İkisi arasında dalgalanıp duruyor. Ve şimdi hangisinin üstünde kırarsa o yönde biraz daha güçleneceğinin teyidini alabileceğiz. Ama olası negatif görüntülerde gelirse de burası için de aynı şekilde düşüşleri fırsat olarak bilme stratejisiyle devam edebiliriz. Bitcoin'de bu dalga boyunu daha büyük görerek yine fırsat olacağını düşünelim. Burada da noktasal tahminler yaptık. Şu bölgenin üstünde kapaması çok pozitif olacak ama olası düşüşler kripto için de pozitiftir. Faiz indirim sürecine girdik. Resesyon hikayesi çok da masada yok. Ama piyasa sanki o hikaye varmış gibi manipülatif düşüşler yapabilir mi? Yapabilir. Bunları iyi yönetebilenler ödüllerini alacaktır. Herkese iyi günler.